Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi köpeklerin akşam menüsünü vereceğiz. Başlayalım Ömer'cim Lady'den.
Aferin benim kızım. Al. Al benim kızım. Al.
Lady.
Dökün.
Ömer'cim relax ol. Lady biraz kemirsin. Şimdi sırasıyla. Al gel Daisy'ninkini verelim.
Kızım. <laughs> Şebek. <laughs> Kızım.
Şurada sa- sağa koy Emre. Ömer. Şuraya koyar mısın?
Bak bu mu? Bu taraf.
Heh.
Gel kızım.
Aferin sana.
Şöyle yetişmiyor.
Yemek geldi ya, kavga başladı.
Abi onları alalım.
Oradan erkeği çıkaracağız oradan.
Alacağız abi, alacağız. Sorun yok.
Erkeği çıkar. Bu Daisy kızımız.
Burada kanca var mı?
Kanca Pablo'nun boynunda var. Pablo biraz ortalığı karıştırıyor. Durmuyor.
Dur, dur oğlum, dur oğlum. Onları o tarafa alsana. Yetiş.
Tamam, ver Pablo'ya da. Ver Pablo'ya da.
Sakin, sakin oluyor mu? Sakin.
Tamam, bırak. Az yaklaştır şey ayağınla. Heh. Heh, tamam.
Neyse <laughs> o kadar riske girmeyelim.
Pablo full eğitimli K dokuzumuz, erkek olan.
Vereyim mi abi? Hangisi?
Onu sona al. O sonu beklesin.
Tamam.
Takviye yaparız.
Asena'ya da verelim ha.
Gidelim. Asena kızımıza doğru.
Asena. Kızım. Kızım. Sen kendini dolamışsın ağaca kızım. Bir bağlama.
Bu Asena hep yapıyor bu salaklığı.
Abi az bir dakika susana.
Hadi bakalım. Bu, bu fazla yemeyecek zaten, söyleyeyim size.
Abi az önce atıştırdı ya kızım. Gel kızım.
Orada çok yedi ya.
Gel kızım buradan. Buradan gel. Gel.
Tamam.
O yediği kal, yedi yemediği kalsın abi önünde alırız.
Tamam. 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 Hiç bırak. Bu biraz nazlı. Versene bir tane. Bir tane bana ver. Onun istediği elden yiyecek. Al bakayım. Al. Al lan. Al. Al. Al.
Az önce doydu o.
Dışarıda yedirdik ya. Salıktı bu. Şimdi karnı tok. Tamam, daha iyi.
Ya çıldırdı.
Gelene kadar birkaç tane yesin. Ver aslan oğlumuzu. Aslan bey oğlumuz çok atarlıdır.
<laughs> Ağzının suları akıyor senin. Tamam be, yeni bıraktım.
Elini uzatsana maçan yiyorsa.
Dur dur bırak, bırak, bırak yesin biraz.
Abi Cesur yine çekiyor kulübeyi. Sana.
Cesur'a sen götürebilecek misin? Maçan yiyor mu? Hadi bakalım.
Ben getireceğim.
Hadi kaydedeyim götür. As Aslan Bey çok atardı. Dur lan, dur lan rahat yesin dur.
Bir tutarsa var ya. <laughs> Cesur. O gel oğlum. Gel oğlum.
Cesur'a Cesur'a bu etten önce yal vermiştim.
Gel oğlum. Oh. Aferin.
Dünden kalan yalı dün Cesur'a vermiştim.
O diğer tası alsana. Saçmalama. Benden istediğin şeye bir dikkat et de önce. Diğer tası alacak.
Dünkü, dünkü yal vardı ya. Bir, bir tas doluydu. Verdim Cesur'a, onu yedi. Üstüne şimdi bir tas da bunu yiyecek. Ver bakalım Hırçın ne, ne yapacak?
Gel. Gel. Gel bir seveyim ilk önce. Gel. Gel.
Koy, bir şey olmaz. Koy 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 koy. Hadi kızım. Hırçın hamile, bir on günü var. Tabi bu arada iştahtan biraz kesildi Hırçın ama yine de yapıştırıyor. Cesur felaketi. Cesur ikinci, iki, ikinci koca tas bana mısın demiyor ama hakkını veriyor.
Elini ver kolunu yesin.
Gelene gidene affedersin burada parçalar. O konuda af yok.
Dört aydır yeni <laughs> alıştı bana ya.
Te- tehlike sezdiğinde sen yemeği götürdün diye öyle yaptı.
Hala da
Yürüsene bakayım ne yapacak şimdi sana.
hala da normalde şey yani. Abi şu kulübeyi hatırlıyorum ya, bir ay önce yaklaşık bak ağacın dibine çekmiştik. O ağaçla yapışıktı, dalına takılıydı.
Gen, gen, Emre daha dün çevirdi oğlum.
Ben onu her gün çeviriyorum.
<laughs> Vallahi bilmiyorum artık. Hayvan birazcık sıkıntılı bir hayvan.
bir otuzluk kulübeyi boyuna oradan oraya çekiştirip duruyor.
Kurtçu mudur acaba bu?
Sa- sabitleyemedik daha tam. Hırçın yemeğe devam.
Lokur lokur.
Hırçınımızın da maşallah var. Emre sularına bir göz atsan onun. Hırçının suyu biraz uzakta duruyor.
Çok güzel yer yapmış yani.
Hırçın doğum için kendine yer hazırlamış arkadaşlar. Burayı kazmış. Bildiğiniz köstebek yuvası gibi. Doğum yapacak ya, burada yapacak. Yerini daha şimdiden kazmış, hazırlamış.
Cesur'un yeri.
Çek azıcık daha Emre kendine, ben getiririm yemeğini.
Tabii biz çekiyoruz ama kendisi yeri alıyor oraya. Tehlike sezdi mi affetmez. Ömer fazla yaklaşma, onun sağa solu belli olmuyor.
Ya yemişim sağını solunu. <laughs>
Uzat elini başan yersin.
Saldırırsa da fazla izleniriz abi, ne olacak? <laughs>
Fazla izlenirsin de kendini bence feda etme.
Değil mi? Bir kolumu kaptırdım hesabı.
Ses etmiyorsa önündeki yemeği senden aldığından ses etmiyor.
<laughs> En başta köşede yemek verelim mi?
Şimdi diğerlerine bakalım.
Ben burada yemek yerken oynamayı çok seviyorum.
Çoğu
Atarlı ya.
çok atarlı. Kesinlikle önünde yemek varken kimse yaklaşmayacak. Har yapıyor. Tamam. Sakin ol dostum. Tamam. Önünden almadık lan öylesine. <laughs> Daisy yemedi değil mi?
Yok abi, Asena yemek.
Asena yemiyor. Madem yemiyorsun Asena, hakkın bu kadar.
O dışarıdaydı ya, yedi bayağı.
Dışarıda doydu üçkağıtçı. Asena yiyor. İçeridekine ver abicim onu da. Aferin sana. Pablo parçalıyor. Yarıya getirmiş.
Yaren misin? Ha, tamam. Memnun oldum yani. Ben de Ömer.
Asena boşa bağırma. Pablo. Bu da misafir dişimiz. Lady süpürdü mü? Az kalmış. Bir de Lady'ye göz atalım. Aferin Lady'ye. Lady de kangal dişilerimizden az kadro. Birazdan pukların yemlemesini yapacağız. Ayrıyetten.
Onu da videoya ekleme yapacağım arkadaşlar. Durarak tekrar devam ettireceğim. Bu arada YouTube sayfamıza abone olmayı unutmayın. Değil mi Emre? Olsunlar. Olsunlar yani. Eti çiğ veriyoruz arkadaşlar. Ee, merak edenler oluyor. Pişmiş mi verelim, çiğ mi verelim? Biz çiğ veriyoruz. Ancak et suyu yapıyoruz. Et suyu ekmek şeklinde ayrı veriyoruz. Yal yapıyoruz. Yalın içinde eti ayrı harmanlayıp veriyoruz. Parça parça ayırıyoruz onları. Evet, şöyle gösterelim. Yemekler devam ediyor. Bir tek şurada Asena biraz inatçı yememe konusunda. Gerisinde sıkıntı yok. Aferin Pablo'ya. Çatırtı götürüyor. Birazdan temizlemiş olurlar. Şimdi puklara doğru gidiyoruz.